Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Kışın Norveç'teyken bir hafta sonumuzun nasıl geçtiğini sizlere göstermek istiyoruz. Bugün şimdi bir etkinlik alanına doğru gidiyoruz. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Oslo'da bir hafta sonunu hep birlikte geçireceğiz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi ilk önce şu arabamızın bir buzunu çözelim. Şimdi size birazcık bugün yapacağımız etkinlikten bahsetmek istiyorum. Şu an biz Oslo'daki adamızdan çıktık. Şu an Oslo'nun meşhur Holmenkollen e, kayak pistinin de olmuş olduğu dağa doğru gidiyoruz. Oraya gittiğimizde bugün biraz sisli bir hava var. Büyük ihtimal bayağı bir sis olacak. Onu da merak ediyoruz nasıl bir görüntüsü olacak.
Deniz seviyesinde bu kadar sis varsa dağda ne kadar bir sis var ben merak ediyorum. Benim mikrofonum yok bu arada ama.
Buradan gelmiştir. Evet, bir de öyle bir durum var. Yani bu, bu kadar bir sis hiç görmemiştik. İşte hava biraz ısındı. Eksi yirmi beşlerden yirmi ikilerden şu an eksi altıya çıktı. Onun etkisi var herhalde, bilmiyorum ama bayağı muhteşem bir sis var. Şimdi göstereceğim sizlere de. Bugünkü gittiğimiz alanda çok büyük bir pisti var. Sadece spor amaçlı yapanlar değil, eğlence için gelenler için de güzel bir pist yapmışlar. Biz de bugün orada kızaklarımızla kayacağız. Ee, ve bu işlem, ya bu etkinlik tamamen ücretsiz. Yani istediğiniz zaman gidip eğer kızağınız varsa kızağa bile para vermiyorsunuz. Biz kızaklarımız olmadığı için kızak için ekstra bir para ödeyeceğiz. Ee, onun dışında herhangi bir ücreti yok. Ve parkurun uzunluğu, yani kayarak geçen sefer kaydığımızda yanlış hatırlamıyorsam yarım saat gibi bir şey sürmüştü. Ee, bayağı eğlenceli, farklı bir etkinlik. Biz ilk sene geldiğimizde ya kışın burada ne yaparız, ne ederiz diye düşünüyorduk açıkçası. Ama burayı öğrendikten sonra bizim için bayağı bir farklı oldu. Yani kışın da bir şeyler yapabileceğimizi öğrenmiş olduk. Bize buraya ilk geldiğimizden beri hep diyorlardı, kaymayla uğraşın, çok eğlenceli, keyif alırsınız vesaire. E biz tabii biraz yani hem bilmediğimizden, sadece poşette kaymış bir nesil olarak yani bilmediğimizden biraz da şey uzak durduk ama e, geçen sefer denedikten sonra gerçekten muhteşem bir keyif olduğunu. Ya o yüzden Oslo'ya, yani kışın da, yani Norveç'e diyeyim, kışın da gelip hem isteyen kuzey ışığını görmeye gidiyor hem de yani kaymaya gelinebilecek bir nokta ve çok eğlenceli. Zaten şimdi gittiğimizde size tüm detaylarını sizlere göstereceğim. E, şu an sis biraz dağılır gibi de oldu. Biraz size o manzarayı da göstermek istiyorum. Şu an bir tarafımız sisli. Şu sağ taraf deniz. Sol taraf normal. Yani garip bir görüntü var şu an. Şu an size denizi gösterebilir miyim? Yani yok, gözükmüyor. O çok normalde burada yat limanı var ama çok azıcık belli oluyor.
Evet, şimdi kayacağımız noktaya geldik. Şu an denizin üstünde muhteşem bir sis var. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama e, şu an geldik. E, beklediğimizden çok daha büyük bir kalabalık var. Umut ediyoruz ki kızak vardır. Çünkü biz geçen sefer geldiğimizde böyle bir kalabalık yoktu. Yani bayağı dışarı bir yere park ettik. İlk önce şimdi kızak kiralayacağız. E, bizim bireysel kendi kızaklarımız olmadığı için. Yani tek vereceğimiz ücret kızak için ücret ödeyeceğiz. Bu şu an ne kadar bu kızağın fiyatı? yüz. Yani kişi başı yüz otuz kron. E, belli bir saati yok. Yani bütün gün kullanabiliyorsun. İşte sağlam bir şekilde geri teslim etmen gerekiyor sadece. Onun dışında ekstra bir şey yok. Şimdi piste doğru da geliyoruz. Ama ilk önce şuradaki kırmızı çatılı evden ilk önce kızaklarımızı kiralayacağız. Kızaklarımızı kiraladıktan sonra artık yavaştan <laughs> videolara başlayacağız. İlk önce yine bir deneme yaparız. Ondan sonra kayma kısmına geçeriz. Şimdi gidelim bakalım önce kızağımız var mı? Önce bir ona bakalım. Ondan sonrası kolay zaten. Evet, şimdi kızaklarımızı aldık. Yaklaşık bir yarım saat beklemek zorunda kaldık. Ee, çok dediğim gibi çok büyük bir kalabalık olduğu için biraz sıra bekledik. Yarım saat kadar sürdü. Ama şimdi dört tane kızağımızı aldık. Şimdi kayacağımız piste doğru gidiyoruz. Heyecanla. Bu kalabalıkta hiç yapmadık. O yüzden korkuyoruz biraz ama bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar da son hazırlıklarını yapıyorlar. Büşra da orada hazır. Artık piste doğru geçiyoruz artık. Hadi bakalım. Maşallah pist bayağı kalabalık ha. Bir şey diyeceğim. Deneme yapmak ister miyiz ilk önce, hemen kayalım mı?
Bence kayalım ya.
Şuradaki sisli manzara harika ya. Şimdi pistin başlangıç noktası burası. Şuradan gelen kayak, kayakçılar o taraftan doğru geliyor. Kayakçıların yolu buradan bu şekilde devam ederken e, kızakçıların yolu buradan aşağı doğru dağın zirvesinden en alt noktasına kadar gidiyor. Şimdi burada güzel bir kalabalık var bu sefer. Hiç böyle bir şey olmamıştı. Şimdi sırayla insanlar gidiyor. Yolun şöyle bir şeyi var. Tamamen düz değil. Belli noktalarda zıplama noktaları var. Şiddetli zıplatıyor. Biz geçen sefer geldiğimizde az kar olduğundan bayağı uçmuştuk. Şimdi bu sefer güzel kar var. Bakalım nasıl olacak. Şimdi sırayla yollayacağım arkadaşları. En önde Büşra duruyor. Büşra önce gidecek galiba.
yüzde elliyi zor tutuyorum, gidiyorum.
<laughs> Ben arkadaşları gönderdikten sonra kaymaya karar verdim. Şimdi sırayla onların gidişlerini çekeceğim.
Şimdi sıra bana geldi. Ben de sırasıyla artık gideceğim. Aşağıda bir yerde çekmeye çalışacağım. Hadi bakalım nasıl olacak. Bugünkü zıplama noktaları biraz daha zayıflamış çünkü güzel bir kar yağmıştı. Oralar dolmuş. Şimdi az bir daha yürüyeceğiz. Oradan tekrardan inmeye başlayacağız. Çekmeye de çalışacağım bakalım. Biraz riskli oluyor ama bir deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Zaten bu yolun sonunda da metroya varmış olacağız. Metrodan da tekrar binip en başa bir daha geleceğiz. Oradan bir daha bir tur atacağız. Burası çok hızlanıyor çünkü inanılmaz buz olmuş. Burada kenardan doğru gitmezsen buradan yırmağa doğru gidersin. Mahvoldum diyebilirim. Az önce muhteşem bir kar yedim çünkü müthiş buz tutmuş. İnanılmaz hızlandı. Aynen böyle zıplıyor. <laughs> Evet, Büşra'yı önüme aldım bu sefer.
Harika bir manzara var.
Hep beraber kayıyoruz.
Karşımızda sisli dağlar.
Woohoo, önüne bak.
Dağ da değil, sisli deniz.
Evet, yine hızlı yere doğru geliyoruz Büşra. Burası çok hızlanıyor çünkü inanılmaz buz olmuş. Burada kenardan doğru gitmezsen umarım güzel video oluyordur. <laughs> Şuradan düz tarafa kayıp ne kadar az zıplarsan o kadar iyi. <laughs> Büşra'cığım, duygu ve düşüncelerini almak isterim. Ah.
Gözlüğüm, gözlüğüm çok önemli arkadaşlar. Gözlük yapmıyorum.
Evet, Büşra'yı almak için geliyorum. Evet, Büşra orada. Oo, zıplıyoruz. Woohoo! Evet, Büşra'yı arkama aldım sonunda. <laughs> Whoops. Vallahi birer birer geçiyorum Norse'lara. Evet, hızlanma yerine geldik. Birazcık yattık. Seray Hanım, Seray Hanım. Merhabalar. Woo! Hamilton gibi geçtim herkesi ya. Woohoo! Evet, şimdi pistin alt kısmına geldik. Şimdi buradan metroya bineceğiz. Hemen bir elli metre ileride yürüyerek ulaşıyoruz buraya.
Az önce ufak bir kaza geçirdim ben. Ee, önümde arkadaşlar birden durmuş. En hızlı olunan noktada. Ben de son sürat onlara biraz saplanmış gibi oldum. Ayağımda ufak bir morluk var. Yani normalde üçüncü, dördüncü turu da yapacaktık ama şu an ikinci turda bırakıyoruz. Ayağım çünkü biraz sızlamaya başladı. Şimdi yukarıda restoran kısmına geçeceğiz. Orada manzaraya karşı sıcak çikolata içeceğiz. Şimdi metroya doğru gidiyoruz. Aslında bana vurduktan sonra Büşra da arkamdan geliyordu. O da e, bana normalde çarpacaktı ama orada ben biraz hızlı davranıp hem kalktım hem de orada yerde yatanları kaldırdım. Biraz canım acıyordu ama güzel karımı daha çok düşündüm. Ona kıyamadım. Şimdi metroya doğru geldik. Size o kalabalığı da göstermek istiyorum. Şimdi buradan böyle yürüyoruz. Heh, tam da metro geldi. Oh, tam düşüyordum vallahi. Tam da metro geldi şimdi. Pistin sonunda bu şekilde metro durağına denk getirmişler. Kolayca pistin üst tarafına ulaşabiliyoruz. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Orada da işte sıcak çikolatamızı içeceğiz. Güzel bir gün batımı da var. Yetişebilirsek onu da yapmak istiyoruz. Şimdi sıradaki metroya bineceğiz. Hemen iki dakika sonra gelecekmiş çünkü. Artık kayma kısmı bitti. Şimdi keyif kısmı. Biraz sancılı oldu ama artık yapacak bir şey yok, o kadar da olur. Pek güvenlik önlemi almamanın acısını çektik. Ya benim suçum yok aslında ama yine de güvenliği almamız gerekirdi. Neyse, hadi şimdi yukarı gidelim. Evet, burada da bir düğün çekimi varmış. Buradan Alper kardeşime de selam olsun. Eskiden birlikte az düğün çekmedik. Şimdi şu karlı patikadan da geçip buradan bir fotoğraf çekimi de gerçekleşiyormuş. Harika manzarada muhteşem bir kare. Şimdi kafemize doğru gidelim. Sıcak çikolatalarımızı alalım. Manzarada artık. Dışarıda manzarada içeriz herhalde, değil mi?
Aynen.
Şu an geldik kafe kısmına. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde ürünler var. Norveç'in yerel işte lezzetleri. Ya muffin vesaire onlar var. Şöyle vanilyalı, peynirli vanilyalı. İşte bir sürü şey var. Benim asıl sevdiğim şey şurada. Sıcak çikolata. Çeşmeden dolduruyorsunuz. Bayağı güzel, lezzetli. Şöyle göstereyim size. Bayağı güzel bir konsepti var buranın da. Evet, Seray dolduruyor şu an. Hayrattan sıcak çikolatayı. Büşra'cığım benimkini de doldur bari. Aa, benimki tamam mı? Evet. Sıcak çikolatamızı aldık. Şimdi Büşra krema da ekleyecekmiş. Bana sadece çikolata yeter ya. O zaman kasaya da gidelim. Evet, manzara daha da güzelleşmiş. Şöyle kenarda bir masa var mı? Yok. Masa bulamadık herhalde. Masa yok değil mi? Masa yok. Şansımıza. Evet, bugünkü etkinliğimiz burada bitti. Çok güzel bir gün oldu. Ufak bir kaza yaşadık ama e olsun, o kadar da oluyor. Şimdi bu güzel manzarayla sizlere veda ediyorum. Ben de kakaomun tadını çıkaracağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Oslo'dan herkese çok selamlar. Kendinize çok iyi bakın.